Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Oyuna yeni güncelleme geldi. Ben de bu videoda size bu güncellemeler hakkında bazı bilgiler vereceğim. Öncelikle limanla başlayalım. Limanın işlevini biraz daha değiştirdiler. Limanda keşfettiği yeni bir şey çıkardılar. Burada general diyor. Onu geçiyorum. Öncelikle ben bundan öncekinde iki tane işçi istiyordu. Bir tane deri ve 1000 civarında da yiyecek şey yaptı. 1,5 saatlik süre istedi. Bu 24 saatte bir değişecek anlaşılan. Ben bunu geliştirdiğimde daha da farklı şeyler çıkacak. Bunları artık kullandıkça göreceğiz. Şu an bilmediğim için çok fazla bir yorum yapamıyorum. Ama liman artık daha farklı bir şey var. Öyle sadece günde gelip işte 6 deri 6 şey diye bir öneri bulunmuyor. Keşfet yapıyor. Tabi bu bizim işçi kullanımımızı da değiştirecek. Mesela şu an bir keşifte bulunamıyorum 4 tane işçiden dolayı. Benim 2 tane işçim boş. Onun dışında yeni bir tank geldi. Daha doğrusu çok tank da diyemeyiz. Rise of Nation oynayanlar varsa bilirler. Farklı bir şey bu. Bu biraz da sanıyorum ki bu piyadelere yönelik olan. Saniye başı 751 atışı var. Hasarı var. Menzili 3'müş, 6 kişilik kapasite kaplıyor. Dediğim gibi Rise of Nation oynuyorsanız bunda tanklı levelleri ilk geçtiğinizde taramalı bir tank vardı. Bu muhtemelen odur. Daha sahip olmadığım için çok fazla yorum da yapamıyorum. Bildiğim kadarıyla uçaklara bir level daha ekstradan gelmiş. Yeni uçak yok galiba. Sadece levellerinde farklılık olmuş. Sniper kulesi geldi arkadaşlar. Sniper kulesi bakıyorum şurada. Buradaki daha uzun bir range'i vardır diyor. Normal bildiğiniz sniper ama bu hava silahlarına işte Zeppelin'dir, uçaklardır, bunlara saldıramaz diyor. Ve yakınındaki troops'lara da, askerlere de saldıramaz diyor. Bu ve yeni gelen burada şey özellik. Kütüphaneye bir seviye daha getirildi, 9. seviyeye daha. Bu havan toplarının şeyini arttıracak. Şunu da yapacağınız geliştirme. Bir tane range verecek. Bu özellik ve yeni gelen Sniper Kulesi'nin özelliği İngilizlerin gücünü oldukça düşüreceğini düşünüyorum ben. Çünkü İngilizlerin en büyük artısı range'ti. Mesafesiydi, atış mesafesiydi. Onun atış mesafesinde ona vurabilecek bir şey neredeyse yoktu. Ama yeni gelen Sniper Kulesi ile bu havan topunun range'inin genişlemesiyle İngilizlerin gücü kırılmış olacak. Çok popülerdi son zamanlarda.
Son güncellemede onlara range'i zaten fazlaydı. Üstüne üstlük bir de alan hasarının fazlalığı %14 yanılmıyorsam. Bakayım sizler için. %15'miş. %15 fazladan hasar verecekti. Veriyordu. Bu yeni gelen güncellemelerle bir tık da olsa onların da beline vurmuş oldu. İngilizlerin de gücünü azaltmış oldu. Ve yeni bir şey gelmiş. Estate diye, eğer 150 lira vermeye gözünüz yiyorsa, kabul ediyorsanız onu 3 tane işçi fazladan verecek, biz yanlış anlamadıysak. Eğer yanlışlarım varsa düzeltebilirsiniz de. Ben şu ana kadar bu oyunda asla hiçbir şekilde para yatırmadım. Herhangi bir en ufak bir hile yok. Ya görüyorsunuz duvarlarımın seviyesi bile düşük sayılır yani, hatta düşük sayılır yok. Oyunun başlarında size böyle bir alternatif sunuyor. Hem iki işçi fazladan veriyor hem 2500 taş veriyor. Onu dahi kullanmadım. Eğer Çinlideyseniz sahip olabileceğiniz işçi sayısı en fazla 14. Şu anki çağlar düzeyinde küresel çağın en sonuna geldiyseniz dahi en fazla 14 işçiye sahip olabiliyorsunuz. Eğer Çinliyseniz bu sayı 15 oluyor. Bu şekilde yeni güncellemeler hakkında sanıyorum ki söylemediğim bir şey yok. Dediğim gibi işte kütüphaneye bir level daha geldi. Burada liman daha işlevsel hale getirilmiş. Yeni uçak leveli gelmiş galiba ve yeni tank gelmiş. Bu şekilde zaten bir önceki levelde yine bir general getirmişlerdi. Mümkün olduğunca atom çağını uzatmaya çalışıyorlar diye düşünüyorum ben. Vakit kazanmaya çalışıyorlar atom çağı için. Yeni şeylerle, bizi uğraştıracak şeylerle şeyler getiriyorlar. Bu güncellemeler bu kadar arkadaşlar. Ben sizinle bir şey daha paylaşmak istiyorum. Bizim klanımız ilk yüze girdi. Müttefiklere gelelim. Bildiğim kadarıyla ilk yüz içerisinde başka Türk klanı yok. İlk yüze giren, daha öncesinden giren vardır. Belki de şu an için ilk yüzde olan tek Türk klanı biziz. Görüyorsunuz gibi Çinliler, Japonlar, Koreliler ya da Amerikalı. Bu tip şeyler oluyor genelde. Ve şimdi gelecek. Evet, gördüğünüz üzere hatta düşmüşüz, 86'ydık 88'e düşmüşüz. Girer girmez düşüş başladı. Bunları biliyorsunuzdur. Bunlar sizin kupalarınız. Dünya Savaşı'nda elde ettiğiniz kupalardır. Biz şu an 88.yiz. Bakıyorum ben başka da Türk klanı göremiyorum. İnşallah bizden başka daha başka Türk klanları da olur. Cümleyi kuramadım ya. İnşallah ilk yüzü içerisinde birçok Türk klanı olmaya devam ederiz.
Şu andaki ilk biz varız. Bizim bundan sonraki amacımız daha da ilerlemek ve 200 içerisinde kalmak. Ama şu anki bize gelecek kupayı görseniz dalga geçer gibi. Kaybedersek 1000 kupa kaybedeceğiz. Kazanırsak 100 tane kazanacağız sadece. Yuh dedim. Bir öncekinde 400 kazanmıştık. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Umuyorum bir şeyler katabilmişsinizdir. Daha sanıyorum güncelleme katabilmişimdir. Sanıyorum güncelleme hepsine gelmedi. Bazıları daha iPhone'lara gelmedi vardı. Bazı Android'lere de gelmemiş galiba. İkindi vakti geldi bugün. O civarlarda geldi. Ben akşam hemen güncellemesini yaptım telefon şeyin oyunun. Bu şeyleri de gördüm. Siz de bakın, kontrol edin güncellemeleri. Yapabilirsiniz güncellemeleri eğer geldiyse. Güzel şeyler var. Şu an benim işçilerime daha çok var. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.